Selamünaleyküm. Uyanış Türkiye Haber kanalımızdan hepinize iyi akşamlar. Değerli seyircilerimiz, değerli izleyicilerimiz, bu akşam son günlerde Memur-Sen ve memur sendikalarıyla hükümet arasındaki seyyanen zam tartışmasında, seyyanen zam pazarlığında Maliye Bakanı'nın ve hükümet yetkililerinin son açıklamalarına göre seyyanen zam askıya alınmış gibi bir durum var. Hükümet kanadı ve Maliye Bakanı seyyanen zamın asgari geçim indirimi A G İ'deki yapılan vergilerin kaldırılması noktasında çözüldüğünü ve işte önümüzde haberlerde de sunacağımız gibi işte üç yüz T L'den altı yüz T L'ye kadar bir katkı sağladığını şeklinde ibareler var. Ama bu akşam Memur-Sen Başkanı'nın konuşması ve çağrımızdır diye bir ilanla ortaya çıkmaları, hükümetle memur sendikaları arasında seyyanen ek zam konusunda büyük bir anlaşmazlığın olduğu ve hükümetin bu konuda geri adım attığı şeklinde yorumlanabilir. Evet, haberimize geçmeden önce Uyanış Türkiye Haber kanalımıza abone olup lütfen haberimizin altındaki like tuşuna beğeni atmayı unutmayın. Bizlere bu şekilde desteklerinizi verin diyoruz ve haberimizin ayrıntısına geçiyoruz. Evet, memurlarda büyük bir şok mu yaşanıyor? E, Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın bu akşam e, sendikanın bir toplantısında şunları ifade ediyor. Vergi muafiyetinden gelen aylık otuz sekiz T L ile memurun alım gücü nasıl yükselecek? Yükselmez, yüzü gülmez. Evli iki çocuklu memura aylık otuz sekiz T L yansıyacağını söylemeyip üç yüz T L diye hükümete yanlış bilgi verene hesabı sorulmalıdır diye tweet atıyor. Gerçek ortadadır. Ek zam yapılmalı. Memurun beklentisi karşılanmalıdır. Evet ve tweet serisi devam ediyor. Vergi muafiyeti bir talebimizin yerine gelmesi açısından önemlidir. Memurlar için tek başına yeterli değildir. Evet, ardından sıralıyor. Aylık otuz sekiz T L hizmetli evli iki çocuk on beşin biri derece olarak. Evet, aylık otuz sekiz T L öğretmen evli iki çocuk dokuzun biri. otuz sekiz T L hemşire evli iki çocuk dokuzun biri. otuz sekiz T L polis evli iki çocuk dokuzun biri.
altmış dokuz T L mühendis evli iki çocuk birin dördü. Evet, devam ediyor. Gerçekten büyük bir şok. Yani otuz sekiz T L bütün bu yüzde ellilik enflasyonda otuz sekiz T L'lik bir seyyanen zam e, furyası var. Gördüğünüz gibi e, bunu da zam diye memurlara iyileştirme diye e, sunulacak gibi görülüyor. İnşallah bundan geri adım atılır. Memur-Sen Başkanı feveran ediyor bu noktada. E, evet, Ali Yalçın e, devam ediyor. Evli ve üç çocuklu olmayı özendiren Cumhurbaşkanımızın hilafına bekar olmayı sanki daha avantajlı kılınıyor. Mutfağı çalışanlar neye, e, mutfağı çalışanlar neye kime hizmet etti? Ve devam ediyor. altmış üç T L polis bekar dokuzun biri. Evet, bekarlar daha avantajlı. yetmiş iki T L öğretmen bekar dokuzun biri. seksen dokuz T L hemşire bekar dokuzun biri. yüz T L hizmetli bekar on beşin biri. iki yüz on yedi T L mühendis bekar birin dördü. Devam ediyor. Düzenleme sözleşmeliği kadroluya göre bir miktar farklı kılıyor. Ama evliliği adeta cezalandırıyor diyor Ali Yalçın. Devam ediyor rakamları vermeye. yüz doksan iki T L sözleşmeli öğretmen, sözleşmeli U beş yüz e, evli iki çocuklu dokuzun biri. yüz doksan iki T L sözleşmeli hemşire, dokuzun biri evli iki çocuklu. Evet, sözleşmeli mühendis dokuz yüz e, sözleşmeli rakamını vermiş. Evli iki çocuklu birin dördünde. Devam ediyor. Ortalama üç yüz T L iyileştirme yapıldı e, diye vergi muafiyetiyle diyenler, yani memurlara ortalama üç yüz T L iyileştirme yapıldı şeklinde bir e, bunu dillendirenler var diyor e, Memur-Sen Başkanı Ali Yalçın. dört milyon memur içinde sınırlı sayıda sözleşmeli bekarı baz almış anlaşılan. Bu nasıl hesap kitaptır diyor. Evet, sınırlı sayıda e, birkaç bin sözleşmeliyi baz alarak üç yüz T L ortalama zam yapıldığı şeklinde beyanatlar veriliyor diyor ve devam ediyor. üç yüz seksen T L sözleşmeli öğretmen, üç yüz seksen T L sözleşmeli hemşire, bunlar hep dokuzun biri ve bekar. üç yüz seksen T L sözleşmeli mühendis, evlilere otuz sekiz T L, bekarlara üç yüz seksen T L. Evet. Ve e, en sonunda şunu söylüyor. Ek zam şarttır. Memura ek zam için ek protokol kaçınılmazdır. Maliye Bakanlığı vergi muafiyetinin ek zam talebini karşılamaktan uzak olduğunu bilmeli ve talebi görmelidir, diyor Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın. Evet, enflasyonun bu denli yüksek olduğu dönemde memurların bu haklı taleplerini dile getirdik. Saygı.